Evet kıymetli izleyicilerimiz, doğal taş sektörünün sesi, gözü, kulağı ve sözcüsü olmaya devam ediyoruz. Bu anlamda bize katkı sunan tüm sivil toplum örgütlerimize, derneklerimize ve sektör temsilcilerimize bir kez daha merhaba diyebilmenin şansını üzerimizde hissediyoruz. Bugünkü konuğumuz TÜMMER Başkanımız Sayın Hanifi Şimşek. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sayın Başkanım, gündem dolu dolu geçiyor. Yani sempozyumlar, kongreler, fuarlar ve yurt dışındaki organizasyonlar. Ama bunun bir de siyasi ayağı vardı. Sayın Mehmet Taytak'la İscehisar Mermerciler Derneği'nde bir dizi görüşme ve bir dizi talepleri dinleme operasyonu gerçekleştirdiniz. Bu anlamda geçtiğimiz günlerde Sayın Afyonkarahisar Milletvekilimiz Mehmet Taytak sektörün sesini meclise taşıdı. Bu anlamda ne söylemek istersiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Çok önemli bir konuya değindin Mehmet Bey. Sayın Mehmet Taytak Bey, Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilimiz, Afyon milletvekili. O gün yine İscehisar Mermerciler Derneği'ndeki oradaki genel kurulda gerçekten sektöre de orada bazı konularda da söz verdi. Sağ olsun her konuların da imkanları dahilinde devamlı sağ olsun meclise taşımaya da her platformda da sektörün sesi olmaya, yani bir Afyon'daki doğal taş illerimizden önemli illerden birisi olduğu için de Mehmet Bey de o bölgenin milletvekili ve sağ olsun sektörün sesini de her platformda, her alanda da sağ olsun ses getirmeye çalışıyor. Çok önemli bir konu değindiniz. Bunu neden söylüyorum? Sayın Vekilim Plan Bütçe Komisyonu'nda özellikle Bakan Bey'e de Ticaret Bakanlığımıza da ithal taşlarıyla özellikle Mısır'dan ve İran'dan gelen taşlarla ilgili önemli konulara değindi ve granit kısmında bir ek vergi getirildi ama doğal taşta da özellikle bunu da Sayın Bakan'a da iletti ve bir de arkasında da sektörün, sanayicinin, orta ölçekli sanayicilerin de finansa Ulaşım konusunda, erişim konusunda bunu mutlaka mutlaka kolaylaştırılması gerekiyor. Hatta Merkez Bankası'nın faizleri düşmüşken neden diğer bankalarda ve özel bankalarda halen fiyatları ve faizlerin yukarıda olduğunu dile getirdi. Bir kez daha ben burada Milliyetçi Hareket Partisi milletvekilimize Mehmet Taytak Bey'e sektörümün adına çok teşekkür ediyorum. Ve gerçekten yakında da zaten devamlı da iletişim halindeyiz. Ve çalışmaları da inşallah önümüzdeki haftalarda, haftada hani nasıl bir yol izleriz bilmiyorum. İnşallah Çevre Şehircilik Bakanlığımıza da bir randevu talebimiz olacak ve inşallah bakanımızı da ziyaret etmeye gideceğiz. Beraber gideceğiz inşallah. Yine sektörümüzün adına özellikle tüm TOKİ konutlarda ve kamu kurumlarındaki park ve bahçelerde bunu zaten her zaman dile getiriyoruz. Sağ olsun Sayın Vekilim de dile getiriyor. Biz özellikle yerli ürünlerimizin, kendi bölge taşlarımızın mutlak ve mutlaka hem parklarda hem bahçelerde hem kamu kurumlarındaki tüm binalarda kullanılmasında fayda var. Çünkü dışarıya biz nasıl ihracat yapacağız derken biz hemen yanımızdaki sokağımızda, bahçemizde ithal taşların kullanılmasında açıkçası hiç kimse, biz de ve bir başkası da buna müsaade etmemelidir diye düşünüyorum Mehmet Bey. Mehmet Bey,
Toplantı düzenleyeceksiniz. Ben bu toplantıya girmeden işte navlun sıkıntısı, işte sınır ihlalleri, yanılmıyorsam Mehmet Taytak Beyefendi'ye de sınır ihlalleriyle alakalı talebinizi iletmiştiniz. Aynı zamanda burada devamçılar vesaire. Ama günün anlam ve önemini belirten ayın 14'ünde Ankara'da çok güzel olacağını düşündüğüm bir toplantı düzenliyorsunuz. Biz bu toplantı hakkında sizden bilgi almak istiyorum. Bu ne toplantısı? Nereden icap etti veya kimleri kapsayacak?
çok teşekkür ediyorum. Şimdi 14 Kasım'da kısmet olursa TÜMMER'in kuruluşun 25. yılını hep beraber Ankara'da hep beraber kutlayacağız. Bunu bir önceki dönem başkanlarımız, kurucularımız ve üyelerimiz hem onları onur etmek, hem bir araya gelmek ve tüm üyelerimiz de buradan davetlidir. Zaten hepsine de tüm üyelerimize ve bir önceki dönem başkanlarımıza ve kuruculara davetiyeler gidildi ve bunu hem onları onur etmek hem de TÜMMER'imizi de 25. yılını hep beraber kutlamak, TÜMMER Kendi içimizde neler yapıyor? Hem hasret hem birbirimize sohbetlerimiz olacak. Hem birbirimize uzun yıllardır görmediğimiz başkanlarımız var ve hatta zamanda çok büyük emekleri olmuş, bir arada gelemediğimiz, özlem duyduğumuz büyüklerimiz var. O yüzden de hem bunu benim dönemimde olmasına gerçekten ayrı bir sevindirici ve mutluyum. O yüzden de böyle bir program yaptık ve bu programı da yine hem yönetimde ve yönetim kurulu üyelerinden maddi ve manevi imkanlarımız dahilinde mütevazi bir 25. yılı hep beraber kutlayacağız. Beraber beraber olacağız. Hep bir arada olacağız. Ve gerçekten bugün mesela sabah Salahattin Bey aradı. Daha önceki yine yönetim kurulu başkanlığımız Onur Mermer katılamayacağını dile getirdi ama oğlu gelecek. Mesela bu sağ olsun neredeyse hem üyelerimiz hem bir önceki dönem başkanlarımız da neredeyse hepsi de sağ olsun katılacağını ifade ettiler. Ve katılamayanların da yine sağ olsun aileden birer temsilci göndereceklerini dile getirdiler. Biz o yüzden 25. yılını hep beraber bir arada olalım, bunu kutlayalım diye böyle yönetimde böyle bir fikir çıktı. Biz de bunu başkan olarak bunu hemen yapalım dedik. Zaten ayın 13 Kasım'da TÜMMER'in kuruluş yıl dönümü. Bizim bunu hafta sonuna getirmemiz gerekiyordu. O yüzden 14 Kasım'da gerçekleştiriyoruz. Sizleri de biliyorsunuz davet ettik. Tüm üyelerimiz de hepsi davetlidir. Bunu Ankara'da onlarla da bir arada olmaktan gerçekten mutlu olacağız. Hep bir arada.
Evet kıymetli başkanım, bu güzel bilgiler için teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi sektör çok sıkıntılı bir süreç yaşıyor. Gündem maddemizde bunlar olmadığı için ben sorulara geçemeyeceğim. Ama sizden bir söz almak istiyorum. Rödevanstır, navlundur, yeni taslak maden yasasıdır. Bu konuları konuşabileceğimiz geniş çaplı bir programda sizleri gene konuk etmek isteriz. Çünkü akıllardaki soru işaretlerini ve bu anlamda ki olumlu ve olumsuz yönleri en iyi tartışabileceğimiz mecralardan bir tanesinin burası olduğuna kanaat getiriyorum. Çünkü birçok soru geliyor ama siz program başında vaktim yok Mehmet, fazla dağılmayalım dediğiniz için de bu etiğe uyarak 25. Yıl dönümümüzü ve TÜMMER'e emek veren, gayret veren, hakkın rahmetine kavuşanlara rahmet dileyerek, sağ olanlara da sağlıklı ve uzun ömürler dileyerek emeklerine sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum. Söylemek istediğiniz bir şey varsa da sizi dinleyelim efendim.
Ben teşekkür ediyorum. Ben de bir kez daha TÜMMER'de emeğe geçen ve başkanlarımız ve yöneticilerimiz, kurucular aramızda olmayan buradan bir kez daha ben de rahmetle, minnetle anıyorum. Ailelerine de başsağlığı diliyorum. Sektörümüzün de başı sağ olsun. Gerçekten şunu söyleyeyim, o seyircimiz gerçekten ben hep şunu söyleyeyim. Moral bozmaya gerek yok. Ben şuradan bir örnek vererek konuyu kapatmak istiyorum. Hatırlarsanız yıllar önce OMREK dediğimiz OMREK koduna göre mermer sektörü biliyorsunuz sahalarını hazırlaması lazım, raporlamalar yapılması lazımdı. Ve 2023 yılında pardon düzeltiyorum 2024 yılında İliç'te de bir kaza oldu ve ikinci ayın 28'inde bütün sahalar hepsini yeniden işletme olmayan alanları da tekrar Enerji Bakanlığı ve tahsil edilecekti. Geri MAPE'ye verilecekti. Bunu girişimlerimizden hatırlarsanız bakanlıkla, MAPEG Genel Müdürlüğümüzden tüm STK başkanlarımızın girişimleriyle o gün kanunu meclise götürdük ve sektörün elini rahatlattırdık. Ben de şunu diyorum, bunu neden örnek verdim? Ve o gün de biliyorsunuz 1 milyar dolar civarında sektörün cebinde bir para kaldı. Bunu çünkü mecburi olmayan uluslararası finans kuruluşlarından kredi almayan bunu mecburi yani gönüllüye esasa çevirdik. Şimdi burada redevans evet olabilir, doğrudur. Bazen sıkıntılar vardır. Biliyorsunuz bir yönetmenlik, bir kanun çıktığı zaman mutlaka sıkıntıları da vardır. Ama bunu beraber oturup çözeceğiz. O izleyicimiz, arkadaşlarımız, sektördeki faaliyet gösteren arkadaşlarımız hiç moralini bozmasın. Paniğe kapılmaya gerek yok. Bu bir yönetmenliktir. Biz bunu da eğer nerelerde ne sıkıntılar varsa MAPEG kapılar 24 saat açık. Biz bunu genel müdürlüğümüze, bakanlığımıza gidip konuşarak bu işleri çözeriz. Bunu oturarak çözeriz. Çünkü sektör bizim, ülke bizim, bu devlet de bizim.
Fabrikalar da bizim, hepsi bizim. Hep beraberiz. O yüzden hiç moralini bozmasınlar. Bunu da bence çözülmeyecek bir konu değildir. Ben tekrar sizlere teşekkür ediyorum. TÜMMER'in 25. yılını hep beraber kutlayacağız. TÜMMER 23 tane yerel derneğiyle TÜMMER çatı olarak 24'ün yani ciddi bir kuruluşuz. Çok da güzel işler yapıyoruz. Bölgelere gidiyoruz. İnanılmaz muhteşem işler de yapmaya gayret edeceğiz. Ama bunu sadece ben değil, hep beraber bizi beraber büyüyeceğiz, beraber hareket edeceğiz. Beraber hep beraber hem ülkemize hem sektörümüze hizmet edeceğiz. Ben Turkuaz TV ve Turkuaz ailesine, sizlere çok teşekkür ediyorum. Her zaman sektörün sesi oluyorsunuz. Güzel işlere de imza atıyorsunuz. Bir kez daha sizleri, kızımızı da buradan kutluyorum. Yetiştiriyorsunuz Hacer kızımızı da. Size de teşekkür ediyorum. 25. yılı da tekrar hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah hep bir arada oluruz. Saygı ve sevgilerimle.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, Sayın Hanifi Şimşek'e bizler de teşekkür ediyoruz. Evet, Sayın Başkan sağ olsun 25. yıl bölümü çeyrek asıra tekabül eden TÜMMER'in kurucu üyelerini, eski başkanlarını ve görev alan, yönetim kurulunda görev alan arkadaşları anmak adına muhtemelen butik ve kibar bir toplantı düzenleyecek ayın 14'ünde. Turkuaz olarak biz de elbette ki orada olacağız. Bir taraftan da Amerika'daki VART Festivali'nde, yani Mimarlar Festivali'nde olacağız. Hem orayı yayınlayacağız hem Amerika'yı yayınlayacağız. Umarım bu yayınlardan sizler de mutlu oluyorsunuzdur. Bu yayınlara bizlere ücretsiz abone olarak sizler de katkı sunabilirsiniz. Gerek YouTube kanalımızda, gerek Instagram'da ve diğer sosyal mecralarda bizlere abone olarak destek olabilirsiniz. Söylediğim gibi sektörümüzde birçok sorun üst üste gelmeye başladı. Ekonomik sıkıntılar bir tarafa, dövizdeki kurun sabitlenmesi birçok ihracatçıyı, aynı zamanda artık ithalatçıyı da olumlu ve olumsuz bir şekilde etkilemeye başladı. Her ne kadar da hani bir taraf eskiden mutlu olurdu, bir taraf mutsuz olurdu ama şimdi her iki taraf da üretim maliyetlerinin altından kalkamamaya başladı. Umarım Mehmet Şimşek ve ekonomiye yön veren diğer kurmaylar, Merkez Bankası olsun, artık buna bir çözüm bulmak zorunda olduklarını anlarlar. Çünkü bu kriz olmaktan çıktı, artık bir yönetim şekline döndü ama kimse bunun ne adını koyabiliyor ne bir kendine yol haritası çizebiliyor. Bu sıkıntılı günler hep beraber birlikte aşacağımızı ümit etmeye çalışıyorum. Çünkü gerçekten çok zorlandığımızın farkındayım. Gerek çıkan yasalarla, gerek üretim maliyetlerindeki artışla birçok fabrikamız şu anda çalışamaz durumda. Kapısına kilit vurmasa bile çalışmıyor. Birçok mermer ocağı müşterisi olduğu halde üretimini durdurmak zorunda kalıyor. Çünkü verdiği fiyatla üretim maliyeti birbirini kurtarmaz hale geldi. Yani üretirken batmak istemiyoruz. Umarım ilgili ve yetkililer bu sesimizi duyar ve doğal taş sektörüne de üvey evlat olmaktan çıkarırlar. Çünkü bizler kapalı madencilik yapmadığımız gibi metalik madenciler gibi Londra borsasında bir fiyatımız da yok. Müşteriyi kendimiz aramak, kendimiz bulmak ve son nihai tüketiciye ulaşmak ve onu mutlu etmek zorundayız. Ama bir bakırın, altının, kromun, demir çeliğin ve buna benzer kıymetli metallerin bir pazar arama ihtiyacı yok. Ama biz hem üretim yaptığımız bölgedeki insanları mutlu etmek zorundayız, hem çalışanlarımızı mutlu etmek zorundayız, hem devlet kanadını mutlu etmek zorundayız. En son kalırsa da kendimiz mutlu olmak zorundayız. Ama inanın mutlu değiliz. Bunun endişesini ve acısını yüreğimizden hissediyoruz. Dediğim gibi bu günler bir an evvel geçer ve eski üretim kapasitelerimize ulaşamayacağımızı bilsem bile ümit etmek istiyorum. Yani çünkü gerçekten yaprak dökümü çok kötü silkelemeye başladı. Birçok firmadan olumsuz haberler duymaya başladık. Sayın Başkan'ın dediği gibi moralleri bozmak istemiyoruz ama bu konu üzerinde de durmaya devam edeceğiz. İnşallah sorunlar çözüldüğü takdirde de bu ekranlardan sizlere bu müjdeleri vermeye çalışacağız. Hoşça kalın, dostça kalın, bizde kalın diyorum.